Bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Kaan'la beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dostluk maçında birbirimize savaşacağız. Kaan, davet ettim, gel. Çok iddialı bir karakterle oynayacağım.
Ya kesin yeneceğim abi. Bu sefer
Ben bu karakteri çok çok seviyorum ve çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bence bu karakteri olanlar bunu kullanmalı.
kesin burada Amber seçtim değil mi?
Ben bunu aldım. İlk 3 günden 20 rütbe yaptım.
Amber.
Amber seçmedim ki ben.
Amber değil ki.
Amber seçmedim ki ben. Max geri geldi.
Arkadaşlar bu arada merhaba.
Max.
Merhaba unuttum.
Max, Max. Max, güvenimi boşa çıkarma Max. Öldürdüm.
Hayır.
İşte bu. Can. İşte Max canı az kalsa bile hızlı olduğundan dolayı rakibini hızlıca alt edebilir.
Sen Max'i bile ücretsiz, dükkandaki ücretsiz kutudan çıkardın değil mi?
Evet, dükkandaki ücretsiz kutudan bir bastım çıktı. Çünkü bana hiç karakter çıkmıyordu o aralar, çıktı aniden.
Sonra da çıktı.
Surge de çıktı.
Bu arada buradan bir şey gelmiyor.
Surge mega kutudan çıktı.
Buraya gidiyor. Dur.
Var ya, kesin demin benim doğduğum yerden doğdun ha. Dedim, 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 dedim.
Gel. Gel. Çadir'le şimdi ultisi olsa ooo kaçıyorum.
Kaçıyor musun?
Bak ne güzel kaçıyorum ha. Allah kaçıyorum. <laughs> Çok komik yere koymuşsun burada. Çıkı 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 çıkı. Ne yapıyorsun?
İyiyim sen.
Çok iddialı bir karakter falan seçiyorum. Bundan daha benim kostümüm bile var.
Değiştirmedim bence.
Yanlışlıkla aldığım bir kostüm.
Bence değiştirmedin.
Tabii ki çünkü ben elmasları biriktiriyorum.
Dynamike seçtin değil mi?
Oğlum ya. Dynamike mı? Tabii ki de bu. Kaç kez söyledim bunu yanlışlıkla aldığımı. Bunu bilmem. Bunu bilmiyor musun?
Onu...
Canım. O yük benim. O yükü aldım şimdi seni.
Hayır!
İşte dedim size. Şimdi bir tane daha seçiyorum. Çok iddialıyım.
Seç.
Bunu kesin kazanacağım. Bu kötü bir karakter. Söyledim zaten, anladınız herhalde.
Ne seçtin?
Basıyorum adamı.
Ne seçti ki?
Kesinlikle çok iddialı olduğum bir karakter seçtim.
Bak kesin var ya öleceksin, kesin eminim %100 öleceksin.
Ama
Çünkü bu karakterin aksesuarı var.
ne seçtim? Hayır ya.
Al kazandım.
Ya sen çok seviyorum ya, bu etme ya. Sen bittin Furkan sen.
Ben hayır, ne bitmesi? Ben bitersem neyim biter anca benim biliyor musun?
Neyin?
Benim an biter sadece benim kazanmam bitmez, kaybetmem biter benim. Yoksa kazanırım hep.
Ya buradan çok... Bu arada bunu söylemek için 5 saat düşündüm. Aa, yanlış aksesuar olamaz. Yanlış aksesuarı seçmişim dalgınlıktan. Hayır.
Kazandım. İşte bu.
Ne yapacağım? Bak şöyle bir şey yapalım. Yarışma yapalım.
Aynı karakter mi?
3 olan kazansın. 3 olan hesaplaşmada 3 olan kazansın.
Aynı karakter seçelim ikimiz de.
Hadi bak. Yok aynı karakter olmasın ya sonra.
Tamam. Ne seçtik ki bu acaba?
Hesaplaşmada herkes kazanan kazansın ama farklı haritalarda oynayacağız. Hep kraliyet yolu oynamayacağız.
Bu ne seçmiş olabilir ki yani?
Bence öyle olursa daha iyi.
Ne seçse beğenirim. Bunu seçse beğenirim mesela bak. Aksesuara bak ya.
<laughs> Yani kardeşim biz de böyle vururuz. Hadi şimdi ne var? Sen söyle ne olacağını, ben kraliyet yolunu söylerim.
Ben seçiyorum. Bekle bekle.
Evet sen. Ama hesaplaşmada.
Hesaplaşma da. Bakayım. Güvenlik merkezi.
Vallahi düşündüm biliyor musun? Güvenlik merkezine nasıl yer alacağını bakıyordum. Tam oynamalık lan.
Bak.
Tam benim tarzım bir yer burası.
He, tamam. O yine 8 bit. 8 bitle iyiyim diyorsun.
Yani yine Colt.
Ben de yine koltuğum. Evet. Gold, gold, gold.
O kutular benim. Dokunma o kutulara yoksa.
Dokundum.
Bitireceğim seni. Gel buraya. O kutulara basarsan var ya. Oy!
Al.
Olamaz!
Kazandım.
Yine bir gidiyoruz. Ne yapacağız bakalım? Şimdi ben çok iddialı oldum.
Son maçı kazanan kazanır. Ne seçiyoruz?
Bu maçı kazanan kazanmaz. Bu ikinci maç ben.
Ne seçiyoruz?
Aynı karakter. Frank.
Ne?
Frank. Frank.
Ne?
Frank.
Frank diye harita mı var? Harita adı söylesene.
Hayır, ben de karakter sanıyorum. <laughs> Öyle şey yok. Fırtına çayır.
Fırtınalı çayır. Fırtınalı çayır. Açtım. İş.
Bitti. Çok iddialı olduğum bir karakteri seçtim.
Ne seçtin ki? Ne de iddialısın ki sen?
O iki kutu benim, seni gördüm. Kol seçtim. Sesi de geldi telefondan. <laughs>
Yendim, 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 yendim.
Yarın Edgar geliyor büyük ihtimalle, inşallah gelir. Çünkü ben okuldan sonra Edgar geliyor. Yarın Edgar gelince...
Şimdi ben kazandım değil mi?
Hayır, bir kere daha önce.
Dur sen burayı mı? Tam burayı oynayalım hadi.
Hadi. Madem sen öyle, bizde de böyle. Çok iddialı olduğum bir karakter değil. Dur bir saniye, aksesuarımı değiştireyim de. Heh.
Colt seçtim var ya. Kesin %100 eminim ki Colt seçtin.
Hayır. Orada bir aksesuar bassaydın. Hop, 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 çık, çık, çık. Hayır.
Kazandım. Kazandım.
Tamam, kazandım, kabul ediyorum. Of ya.
Bir tur daha oynayalım mı? Ama bak ikimiz aynı karakter.
Yenilmeye varsa.
Ne seç? Surge'ün var. Surge'ün diğer. Kaan sen bir karakter söyle, onu seçelim.
Yenilmeye varsa. Barley.
Barley. Nerede? Tamam. Geç geç geç. Barley seçtin değil mi?
Barley mi seçtin mi acaba?
Ben Barley seçtim, sen?
Tabii Barley. Senin Barley'nin altın kostümü var değil mi? Hayır. Altın kostümünü seçmemişsin. Bak şöyle bir yavaşlasan.
Kazandım.
Hayır. Tamam, kazandım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.